Ben Melih. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Şimdi oyunumuza geçelim hemen. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Kanala ilk videoyu attım. İkinci videoyu da attım şimdi. 5 dakika oldu. Cuma günü tekrar Minecraft gelecek. Yarın şey gelir, Soccer Stars gelir belki. Hani yarın Soccer Stars gelir. Başka örümcek ağı var mı? Var. Artık kendimize bir şey yapmak vakti gelmiş. Anladınız siz. Çat, çat, çat. İşte bu okumuz yok. Okumuz yok. Şuralarda 9 tane okumuz vardı. Bir tane biz yapabiliyoruz. Ama tüyümüz yok mu? Tüy yok mu? Ha, kötü olmuş ya. Tamam, ne yapalım? Obsidian'im vardı değil mi benim? Aynen. Bugün Nether portalı yapalım arkadaşlar. Şöyle bir Nether gideriz. Nether çakarız şöyle bir. Video dışında obsidian kazdım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen bir şeye bakıp gelmiştim. Şurayı kazıp hemen şuraya Nether portalımızı çakalım o zaman. Biraz taş ısıtmak istiyorum ben hemen. Şuraya bir portal dizelim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hop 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 hop. Çok güzel oldu. Evet, portalımız tamam. Birazdan gideriz şimdi oraya. Da. Seni şöyle, aynen ya, böyle kalsın. Çakmağı böyle alsak, seni böyle atsak. Tamam. Bunlar böyle iyi. Çat iyi böyle. Çat. Yanıma 64'lük blok almak istiyorum hemen. 54'lük alalım. Bir de o 7'liği alırsak zaten 64'lük olmaz ama bu da bize yeter. Bir 64'lük de buradan aldım. Şöyle bir dur ya. Şöyle bir de seni alsam. 28 tane taş pişireceğim.
28, 28, 28, 28, 28, 28. Ama o değil de ben niye kömür almadım? 3, 4 tane yeter bize. Şunu bilin ki arkadaşlar, bir tane kömür 8 tane maddeyi ısıtabilir. Tamam, bunlarla gidelim biz. Bir bakıp geleceğim zaten, fazla bir şey yapmayacağım. Az bir şey nedir, kuartz toplarız belki. Tamam, burada bir şey yok, hemen şöyle gidelim. Dikkatli gitmek istiyorum. Hop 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 hop. Magma kübü süper. Şöyle az bir şey kuvars toplasak arkadaşlar. Ben zaten video dışında kuvars toplarım. Şunu kesebilir miyim arkadaşlar? K K K. Hadi K K K. K K K. Evet. Tamam, sizi de böyle halledebilirim. Öldürürüm oğlum sizi. Öldünüz lan siz. Ova. Ova. Hiç magma krem düşmemiş. Niye? Niye bana böyle yapıyorsun? Biraz netherrack toplarız. Arkadaşlar bu arada evimi değiştireceğim. Video dışında belki ev yaparım. Ama ilerleyen zamanlarda videoda temel atarız. Şöyle biraz daha kuvars toplayayım. Kuvarstan yapmayı planlıyorum. Şöyle yani iyi bir kazmamız olması gerek. Redstone'lu evler yapabilirim. Böyle ışık açmalı falan. Ne kadar oldu? 35 tane. Güzel. Karnım niye acıkmıyor acaba? Açık olması lazım. Açık aynen. Hayret. Neyse bu iyi bir şey yani, karnımın acıkmaması. Hemen seni şöyle yapayım. Aslan parçası. Neredesin sen Pikachu? Hop hop. Tam buradan bize güzel ekmek çıkar.
Şöyle bir level de kasmış oluyoruz burada arkadaşlar. Şöyle bir belki 15-20 level oluruz. Bu da belki. Emin değiliz. Ah tüh, atlayamadım. Hop. Hop. 6 dakika olmuş daha video. Bu bölüm nedir de o zaman? Aha kas. Bence hemen gidelim arkadaşlar. Ya da dur, onları kazacağım ben. Nerede? Kaz. Oh. Oo, kötü oldu. Oy. Oş, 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 oş. Oş, oş. Arkadaşlar gidelim bence ya. Boş verin şu an. Ben video dışında gelir toplarım. Tamam. Bir şey olmaz. Olmaz da. Güzel macera yaşadık. Tamam. Arkadaşlar bu arada geçen bölüm yaptığımız tarlayı tamamladım. Bitti tarla. Biraz bloklarla şey yaptım. Görürsünüz şimdi. Gösteririm size. Mantar ne işimi arıyoruz? Doğru ya. Nether'dayken pişmiyordu. Neyse tamam. Şimdilik seni şuraya atalım. Aslan parçası. Sonra bahçemize bakalım. Arkadaşlar bahçe diyorum, çiftliğimize. Böyle bir şey. Buraları su dökmek için koydum. Şeker kamışları buradan büyüyecek. Böyle işte bunlar büyüyecek. Şöyle bir hatta kemik tozum var. Arkadaşlar burada creeper patladı. 4 tane köpeğimin canı gitti ya. Aa bir dakika, etim var mı benim? İnşallah etim vardır. 2 tanecik olsa bile razıyım ki yok. O zaman hemen yemek avına gidiyoruz. Gece oldu ama boş verin. Çaktırmayın. Allah seni taş etsin. <clears throat> Boğazım takılı birine arkadaşlar. O iskelet ABBA. O atamazsın, atamazsın, atamazsın. Anti knockback atmış şerefsiz. Vallahi hepsi hile burada arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar like atın. İlk bölüme 4 like gelmiş.
Like atın yani. Lütfen. Evet, avlarımızı bulduk. Tamam. Sen Pikachu. Hop. Hop hop hop. Hop hop. Ah, atlayamadım. Hop hop hop. Hop ya. Al Allah'ını ya. Allah seni taş etsin. Neredesin lan? Anam kaçım. Hop hop. Neredesin lan? İşte bu. İki tane güzel. Şöyle biraz daha bulabilirsem ki bulabilirim herhalde. Şöyle bakıyorum ama ki ve lakin fazla yok yani. Baltam var mıdır yanımda? En sevdiğimden. Keşke onlar kırılmasaydı. Neyse al bakayım elini. Vallahi örümcek kardeş. Ya da yok ya, ben bunu kılıçla hallederim. İskelet ABBA. Tamam, çok güzel. Ananı ananı ananı. Yine örümcek. Gel kardeş, beklerim seni. 3 tane ok harcadım, boru değil. La seni taş etsin. İskelet bir abimiz daha. İskelet ABB. Abi iskelet okla öldüreceğim. Bu arada yayımızı da basalım. Oh, Allah seni taş etsin. Hop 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 hop. Çık çık. Ke ke ke. Çık çık. Ke ke ke. İki tane oka gidiyor muymuş? Aha, iki okumuzu da geri aldık. Kılıç öldüreydik daha da karlıydık. Allah seni taş etsin. Allahu Akbar. Bir ok bir oktur. Abi karnım acıkmış ya. Şöyle bir karnımızı doyuralım. Tamam. Evet. Videomuz 12 dakika olmuş arkadaşlar. Çok güzel. Şunu da şöyle. Aa, niye iki tane etimiz yok? Niye iki tane etimiz yok? Hiç mi bir tane daha etimiz yok? Hiç inek yok buralarda.
Ben ne bileyim belki vardır da. Yok işte buralarda. Arkadaşlar kılıcımı da yenileyeceğim. Kırıldığına diamond kılıç yapacağım. Tavşanmış ya. Belki bu tavşan öyle. Aa, tavşan aile şey çıktı. Rabbit. Kim? Yiyemiyoruz. Tüh bak güzelim. Nasıl tavşan ayağı yani güzel. Buna zıplama iksiri yapabiliriz. Tabi şey bulabilirsin. Evet. Tabi inek değil ha. Şey bulabilirsin. Nether wart'la anladınız siz. İki tane etimiz bu. Çok güzel. Çok sel. Hop. Hop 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 hop. Hemen eve gitmek istiyorum. Video 13 dakika olmuş arkadaşlar. Hemen şunları bir çiftleştireceğim. Çift yapacağım. Bu ağacı da alırım sonra. Sonra mı şimdi? Hop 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 hop. 13 tamam. Video 14 dakika. Hop hemen. Fit. Sen de beyaz. Sen beyaz olsun. Stand. Stand. Ne güzel de çiftleşiyorlar ya. Zevkiniz var ya çok güzel. Yani bir yavruşumuz oldu. Aa, özür dilerim abicim. Bana ne, geber. Bay bay bebekler. Ana. Arkadaşlar like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye. Unutmayın. Like atın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye.